Geri zekalı.
Maalesef Funda Hanım'ı kaybettik.
İskender Büyük'e ben bunu söyleyemem. Siz söyleyin avukat bey.
Ne çabuk tahliye yazımız geldi avukatım.
Onun için gelmedim efendim.
Ben çıkayım. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Ne oldu?
Yerleşebildiniz mi efendim? Müdür bey durumunuzla bizzat ilgilendiğini söyledi.
Sağ olsun.
Yemeğinizin diyabetik olmasını söyledik. Belki bugün biraz sıkıntı olur ama
Avukat, beni burada uzun tutmak için değil, çabuk çıkarmak için varsın.
o konuyla ilgili endişeniz olmasın. Şekeriniz nasıl? Reviri ziyaret edip baktırsaydınız.
Şekerimi sormak için mi buraya geldin? Avukat mısın, doktor musun be adam?
Efendim, üzücü bir gelişme oldu.
Ne oldu?
Söylemesi çok güç. Maalesef Funda Hanım'ı kaybettik.
Ne? Ne demek kaybettik?
Evinize yapılan saldırıda öldürüldü.
Kim? Öldürdü.
Usta kız ateş etmiş. Kazım da ateş edenin kız olduğunu fark etmemiş, sıkmış.
Kim size oraya gidin dedi?
İhbar gelmiş usta. İskender burada oturuyor diye.
Kim ihbar etmiş?
Ben ne bileyim usta.
Kimin söylediğini bilmediğin yere ne diye gidiyorsun Memati?
Usta neticede yer doğru çıktı.
Memati, İskender değil kızı öldü.
Usta öldüyse öldü, ne yapalım? İlk defa mı biri ölüyor?
Sen ne diyorsun Memati?
Usta ben de üzüldüm ama kaza işte.
Ben İskender'e söz verdim. Kızım ben ölmeden ölmeyecek diye. Sen gidip kızı öldürdün.
İskender'e söz vermek ne demek usta? En büyük düşmanımıza.
İskender geldi dedi ki, kızım sana emanet. Ben sana yeri söyleyeceğim. Sen gelip beni, Feller'i, İsrailli'yi, Davut'u, Turan'ı, kimi istiyorsan onu öldüreceksin.
Usta inanma o şerefsize.
Şerefsiz merefsiz! Adama bir söz verdim. Sözünü yiyen şerefsiz değil de nedir?
Usta senin bir sözün olduğunu bilseydik oraya gitmezdik.
Sana bu ayrılıktan vazgeç dedim. Sen düştün devletçilik oynamanın peşine. Oyuncak mı bu devlet oyun oynuyorsun?
Usta götür beni İskender'e teslim et, kafama sıksın, intikamını alsın. O da kurtulsun, sen de kurtul. Neticede Abdülhey de gitti kayınpederini vurdu. Bilerek mi vurdu usta? Ben demiyorum ki Kazım iyi bir şey yaptı. Ama olan oldu bir kere.
Emir ve talimatlarınız nedir efendim?
Beni buradan hemen çıkar.
Bilmediğim başka bir şey var mı?
Yok usta.
Bundan sonra devlet işlerinden vazgeçeceksin.
Devleti sahipsiz mi bırakalım usta? Tamam usta, tamam. Vazgeçtim. Bitti gitti. Usta aslında bir şey daha var ama onu da söylersem Ali Memati yetim kalabilir.
Söyle Memati, söyle. Ben Ali Memati'ye bakarım, sen söyle.
Bir ihbar daha geldi usta. Aslında buna sevinebilirsin de. Örgütün içinde bir şerefsiz varmış. Siyasi kanatta. Sıtkı bir şey, ney?
Kızıltaş.
Ha o. Çocukların beynini yıkıyormuş. Tabii otomatikman beynini dağıttık.
Sıtkı Kızıltaş'ı mı öldürdün Memati?
Evet.
Memati, bu adam ihtiyarların örgüte yerleştirdiği adamdı, biliyor musun?
Hadi canım.
Ne diye insanların kafasına sıkıyorsun Memati?
Usta ters yüz konuşuyordu. Ben adamı konuşturuyordum. Kazım bir lafımı yanlış anladı. Türkçesi kıt biliyorsun. Sıkmış bulundu. Usta bir şey yapacaksan bana yap. Ha Kazım sıkmış ha ben.
Sinek öldürmeyeceksin, sinek. Benden habersiz sinek öldürmeyeceksin.
Tamam dediysek tamam usta.
Başınız sağ olsun.
Alper'le konuş. İskender cezaevinden çıkmasın.
Nasıl çıkacak ki usta?
Çıkacağım dedi bana. Nasıl çıkacaksa öyle çıkmasın.
Yok.
Haberleşiriz ortak.
Özür dilerim abi.
Kazım, bu kadar adamı gerçekten yanlışlıkla mı öldürdün? Yoksa biri sana bunu yapmanı mı söyledi?
Yanlışlıkla oldu abi. Aşırı stresten yaptım abi.
Silahını ver. Bunu da Alper'e ver. Beni bekleyin.